Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve amilul hali biha kad ukkida fi nahvi la ta'sa fil ardı mufsida. Evet. Ve amilul hali, halin amili, biha o hal ile kad ukkida muhakkak ki tekit olunuyor. Örnek gösteren daha iyi anlaşılır. Mesela la ta'se diyor. Yani ifsad yapma, la tufsid fil ardı, yeryüzünde ifsad yapma, mufsiden kesinlikle. İşte bak bu mufsiden o la ta'senin damiri olan ente haldir. Ve bu mufsiden hal olduğu için mensuptur. Bunu nasıl eden amil nedir? La ta'sedir. Diyor ki amilül hali. Halimiz nedir? Mufsidendir. Onun amili nedir? La ta'sedir. Halin amili biha o hal ile mufsiden ile kad ukkide. O amil o halle tekit ediliyor. Bak la ta'se mufsiden ile ne olmuştur? Tekit edilmiştir. Evet. Yani bu hal hali müekkidedir. Çünkü hal iki kısma ayrılıyor. Hali müekkide var. Bir de hali gayri müekkide vardır. Hali müekkide bu da iki çeşittir. Bu iki çeşit dışında kalan bütün kısımlar hali gayri müekkidedir. Hali müekkidenin birinci kısmı nedir? Buradaki beytte söylediğimizdir. Amilini tekit edendir. İkinci kısmı da diğer beytte anlatacak. Bu sefer cümlenin manasını tekit eden. Bu iki kısım hali müekkidedir. Bunun dışında kalan bütün haller gayri müekkidedir. O gayri müekkidenin diğer ismi ona hali müessese diyoruz, hali mübeyyine diyoruz vesaire yani. Şimdi şerha geçelim. Ve amilül hali, halin amili ve keda sahibuha, işte zilhalin de amili, halle zilhal ikisinin amili aynıdır. Olan hamili biha o hal ile kad ukkide, kad tahkiktir. Kad ukkide muhakkak ne oluyor? Tekit ediliyor. O amil tekit ediliyor. Hal ile tekit ediliyor. O hal ona tekit olarak geliyor. Fi nahvi la ta'se fil ardı mufsiden. La ta'se. La tufsid fil ardı mufsiden. Bu mufsiden haldir o la ta'senin damirine. Ve bu mufsiden haldir mansuptur. Nasıl amil de la ta'senin kendisidir. Amil la ta'sedir. Burada bu la ta'seyi tekit etmiş. Bu mufsiden o la ta'seyi tekit etmiş. Bu birinci kısımdır. Ama bunlar mufsiden ile la ta'se lafızlar farklıdır ama mana aynıdır. Evet, mana aynıdır. Yine de hali müekkide sayılıyor. Ve erselnâke linnâsi rasûlen. Burada da rasulen haldir. Erselnâke'deki o ke. O ke için haldir. Rasulen haldir, mensuptur. Onu nasip eden amil ise ersele fiilidir. Ersele. Bak burada lafızlar da aynı, mana da aynıdır. Yani aynı lafızlardan türemiş. Lafız da aynı, mana da aynı. Bu da hali müekkidedir. Amilin ne yapıyor? Tekit ediyor.
Bir başka örnek. La amene men fil ardi kulluhum cemi'an. Mesela burada da men faaldır amene için. Ama bu men umumiyet bildirdiği için bak cemi'an ona hal olarak gelmiştir. Burada manalar aynıdır. Lafızlar farklıdır yani. Evet. Hal-i müekkidenin birinci kısmı buydu. Amelini tekit eden. İkinci kısmına geldik. Hal-i müekkidenin ikinci kısmı. Ve in tuekkid cümleten femudmaru amiluha ve lafzuha muakharu. Ha, yuakharu. Evet. Ve in tuekkid, evet, hal-i müekkidin ikinci kısmı. Ve in tuekkid, eğer o hal, bu tekit fiil faili hiyedir. Hale dönüyor. Eğer o hal tekit ederse cümleten yani madmune cümletin. Yani daha doğrusu lazime madmune cümletin. O cümlenin lazime madmune cümletin. O cümlenin manasına lazım olanı tekit ederse o zaman femudmaru amiluha. O halin amili mukadderdir. Mudmarun yani mukadderun. Mukadderun vücuben tabi. Vücubu olarak mukadderdir. Şimdi oyun tuekkid cümleten dedi ya, cümlenin manasını tekit ederse. Ama bu cümlenin de şartı var. Bu cümle cümle-i ismiye olacak. Ondan sonra o cümle-i ismiyenin iki cüz'ü de marife olacaklar ve camit olacaklar. Örnek üzerinden gösteren daha iyi anlaşılır. Mesela bakın Ene ibn Darata mesela örneğini vermiş. Ma'rufen. Bu ma'rufen haldır. Ene bak mübtadır. İbnu haberdir. Bu cümle ismiyedir. Sonra hal gelmiş. Bu hal bu cümlenin manasını tekit ediyor. Cümlenin manasını tekit ediyor. Bu cümle bakıyoruz ki iki cüzü de marifedir. Ene marifedir, alem olduğu için, pardon, damir olduğu için marifedir. İbn-i marifedir. Kendisinden sonraki aleme idafe edildiği için marifedir. Mudafileden marifeliği kazanmış. Mudafu ileysinden almış o marifeliği. İkisi de marifedir ve ikisi camittirler. Şartlarımız yerindedir. İşte bu marufan o zaman haldir. Bu ene ibn Darate cümlesinin o cümlenin manasını tekit ediyor. Hal-i müekkidedir. Ve bu marufan haldir, mansuptur. Bu nasbında amil de mukadderdir vacib olarak yani. Ehukkuhu marufan yani. Evet. <laughs> Ve bu halin lafzı da muakhar olarak gelmiş. Önce cümle sonra o halin hal gelmiş. Bak diyecek ve lafzuha o halin lafzı yuakharu tehir edilir. Yani yuakharu anil cümlet yani cümleden sonra gelir. Önce cümle gelir sonra o hal lafzı gelir. Şerha geçelim. Ve in tuekkit ey el halu tefsir gösterdik bu tekit damir hiyedir. Hale racattır. Halde tenis semai olduğu için hiye döndürmüşüz. Ve in tuekkit el halu hal tekit ederse cümleten. Hal bir cümleyi tekit ederse o cümle ki bak şartı ma'kudeten yani mürekkebeten oluşmuş min ismeyni o cümleden oluşmuş iki isimden oluşmuş. Marifeteyni o ikisi nedir? Marifedirler. Ene marifedir damir olduğu için. İbn-i marifedir marife idafe edildiği için. O camideyni ve her ikisi tam camid olacaklar. Yani müştak, vasıf falan olmayacaklar.
Evet, bu hal bu libani tüekkidüye müteallıktır. O hal cümlenin manasını tekit ederse niçin tekit ediyor? Li beyani yakinin. Ya da o yakinliği, o kesinliği ifade etmek için. Evet, kesinlikle ben Dare'nin oğluyum. Bak burada yakini beyan etmek için. Bu ona örnektir. Ondan sonra ev fahri ve de fahri beyan etmek içindir. Ene hatamun mesela cuden. Ben hatamın cuden orada cömertlik ederek burada cuden mesela fahri beyan ediyor. Ev ta'zimin burada mesela fahri beyan ettiği zaman eftahru diye mukadder yapılır. Ve tazim beyan etmek için tekit yapıyor. Tazim beyan etmek için. Entel meliku sultane mahu. Hal-i müekkide orada müekkidedir. Tazim beyan etmek için gelmiş. Yani uazzimu takdir edilir orada fiil olarak. Ve ev nahu zalik ve de bunlar dışında mesela tahkir mesela diyelim ki huve şeytanun mekren mesela. Huve şeytanun mekren bu da aynı şekilde o mekren o huve şeytan cümlesinin manasını tekit ediyor ve orada yani uhakkiru takdir edilir amil olarak. <laughs> Böyle durumlarda femudmarun mukadderdir amiluha. O amil mukadderdir yani. O halin amil mukadderdir. Nahu ana ibn darata ma'rufan biha nesebi ve hel bidarata ya nasi min arin. Ana ibn darata, ben Dare'nin oğluyum. Dare şairin annesinin adıdır. Ben onun oğluyum. Ma'rufen biha, o Dare ile o annemle biliniyor nesebi, benim soyum annemle biliniyor. Ve hel bidarete, darede var mıdır? Min arin, yani her bir ayıp var mıdır? Yani yoktu anlamında İslam inkari. Ya lennas, bu ya nidadır. Lennas la istigasedir. Yani la ya lennas, ey insanlar yardımımıza koşun. Bu cümle cümle mu'tededir tabi. <laughs> Burada ana data mesela burada beyanı yakin olduğu için burada ey ahakkuhu, yani kesinleştiriyorum ben Daran olduğunu olduğumu. Ahakkuhu ma'rufan. İşte bu ahakku takdir ediyoruz. O ma'rufan nasbın amil ahakkudur yani. Vakile amiluha el mubteda. Bazı bir görüş var diyor o marufan o amili nasbeden amil el mubteda mübteda enadır. Tabi zayıf görüştü bu. Vakile bazı diyor el haberu, o haber el vaki'u, yani bu haber ibnu onu nasb etmiş. O da zayıf görüştü. El haberu el vaki'u fi cümleti. Cümlede vakı o haber. Yani bu ibnu o marufan nasb etmiş. Bu da zayıf görüştür. Evet. Ve lafzuha yuakharu. O halimizin lafzı ne oluyor? Tehir ediliyor. Yani cümleden sonra geliyor. Yuakharu an cümleti yani. Vücubi olaraktan çünkü adem cevazi takaddumil müekkidi, çünkü tekit öne gelemiyor. Alel müekkid, müekkidden önce gelmiyor. Yani tekitlenenden önce gelmiyor. Tekit eden tekitlenenden önce gelmiyor. <laughs> Evet. Ve mevdi'al hali teci'u cümle keca'e Zeydun ve huve navinir rihle.
Tecü cümletun, yani cümle habere geliyor mevdiyel hali, halin yerine. Yani cümle hal olarak geliyor. Cümle hal olarak geliyor. Mesela ne gibi? Câe Zeydun fiil faal ve huve navin rihleten. Huve mutenavin haber cümlesi haldir Zeydun'a. Bak hal cümle olarak geldi. Hal cümle olarak geldiği zaman şudur. Şunlara da kalacağız. Bir rabıt olması lazım. O hali zilhale bağlayacak bir rabıt olması lazım. O rabıt nedir? Ya damir tek başınadır. Ya vav tek başınadır. Ya da vav damir beraberdir. Burada her ikisi beraber gelmiş. En kuvvetlisi de zaten budur. En kuvvetlisi budur. Evet. <clears throat> Diyor ve mevdi'al hali, halin yerine tecrül cümle geliyor. Aynı şey gibi yani ya mesela nasıl ki şimdi haber, sıfat, hal buna da asıl olan müfret gelmesidir. Ha cümle olarak da geliyorlar yani ya. Ha cümle olarak geldi mi de bir rabıt lazım. Hatta cümle olarak geliyor. O cümle haliyetun halidir. Min delil istikbal. Müstakbal alametinden hali olacak. Yani sin, sevfe, en, len bunlardan hali olacak. Kecâ Zeydun ve huve nâvin rihleten. Câ fi zeydun faal vav haliyedir. Vav haliyedir. Vav hali olduğunu nereden anlıyoruz? Onu kaldırıp birine iz bıraksak mana bozulmuyor yani. Cazun iz huve nâvin rihleten mana bozulmuyor yani. Huve mutenâvin haber takdim marfu haber cümlesi hal oluyor Zeydun'a. Ve cu eyden yine işte geliyor. Mevdi'ahu o halin yerine geliyor. Zarfını zarf hal oluyor. Ev mecrur ve car mecrur hal oluyor. Bu zarf car mecrur hal olduğu zaman müteallık müteallıktırlar. Bir mahzufin mahzuf bir şey müteallıktırlar. Vücuben vacib hasfedilmiş bir şeye müteallıktırlar. Mesela raytül hilal beyne sahabi bak burada beyne zarftır. Müteallıktır vaki'an ve hal oluyor el hilale için. Ray fiil tu fail el hilale mef'ul bih beyne zarf müteallık vaki'an hal oluyor el hilale için. Es-sahabi de mudaflidir. Fekaraca ala kavmi fi zinetihi. Fi zineti mesela fi harf zineti meccar mecrur müteallıktır mütezeyyinen. Mütezeyyinen burada car mecrur hal olmuş haracanın damirine. O haracanın damirine hal olmuş. Evet. Ve cümletül hali. Bu dersimizde buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, füsk-u fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından muhafaza etsin. Hepimizi hakka hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.